Bir zamanda bunlar da olacak.
Ondan sonra reklamsız alanları konuşuruz herhalde.
Muhtemelen ilk programa başladığımızda Zeki Hocam'ın çok kullandığı bir şey vardı. Farkındalık. Bence bütün bu hizmetler gayet güzel. Önü de muhtemelen çok açık. Ancak önemli olan bunların, KOBİ'lerin bunların farkına varması.
Evet.
O şirketlerin bunların farkına varması. Şimdi kısa bir aramız var. Sonra KOBİ'ler inşallah bu işin farkına nasıl varacak onu biraz da konuşmak istiyorum. Sevgili seyirciler, Gündem Artı Ekonomi'ye kısa bir ara veriyoruz.
Başarının anahtarını elinde tutanlar en zor hedeflere kolayca ulaşırlar. Sınavlarda başarının anahtarı FEM Yayınları.
Anafen Yayınları, tecrübesi uzun yıllara dayanan uzman kadrosu, müfredat ve sınav sistemiyle uyumlu güncel bilgileri, renkli, anlamayı kolaylaştıran ve gözü asla yormayan özgün tasarımıyla SBS'ye hazırlanan öğrenciler için beklenen sonucun, yani mükemmel başarının adıdır.
Başarının anahtarını elinde tutanlar en zor hedeflere kolayca ulaşırlar. Sınavlarda başarının anahtarı FEM Yayınları.
Öğrencilerin birçoğu sınavlarda zirvelere zirveyle ulaşmış. Bu konu anlatımlı kitaplardan yararlanmış. Bu soru bankalarını çözmüş. Bu yaprak testlerle bilgisini pekiştirmiş. Bu deneme sınavlarını bitirmiş. Sonra da hepsi SBS, YGS ve LYS'de zirve yayınlarıyla başarıyı yakalamış.
Şimdi Sürat Kargo'dan bir gönderi yapın, Bedline'dan çekilişsiz kurasız bir yıl boyunca ücretsiz ambulans hizmeti, acil ilk müdahale ve telefonla doktor danışmanlığı kazanın.
Sürat Kargo.
Başarmak için çaba sarf edenlerin karşılaştıkları sorunlar içinden çıkılmaz bir zorluğa dönüşebilir. Bu zorlukları aşmanın en kolay yolu sınavlara Pi Analitik'le hazırlanmaktır. Pi Analitik. Yerinde, zamanında doğru çözüm.
Anafen Yayınları, tecrübesi uzun yıllara dayanan uzman kadrosu, müfredat ve sınav sistemiyle uyumlu güncel bilgileri, renkli, anlamayı kolaylaştıran ve gözü asla yormayan özgün tasarımıyla SBS'ye hazırlanan öğrenciler için beklenen sonucun, yani mükemmel başarının adıdır.
Şimdi Sürat Kargo'dan bir gönderi yapın, Bedline'dan çekilişsiz kurasız bir yıl boyunca ücretsiz ambulans hizmeti, acil ilk müdahale ve telefonla doktor danışmanlığı kazanın.
Sürat Kargo.
Başarmak için çaba sarf edenlerin karşılaştıkları sorunlar içinden çıkılmaz bir zorluğa dönüşebilir. Bu zorlukları aşmanın en kolay yolu sınavlara Pi Analitik'le hazırlanmaktır. Pi Analitik. Yerinde, zamanında doğru çözüm.
Merhaba sevgili seyirciler, Gündem Artı Ekonomi'ye hoş geldiniz. Alim Küçükpehlivan, Başarsoft Genel Müdürü bu hafta konuğumuz. Kendisi bilişim sektörü üzerine çok konuştuk. Özellikle navigasyon ve navigasyonun haritaların, sanal haritaların hayatımıza getirdiği kolaylık üzerine. En son şeyde kalmıştık. Bu haritalar evet çok güzel şey. Bunların reklamla ilgili mecralar olacak, pazarlama ilgili mecralar olacak ama Zeki Hocam orada bir hatırlatma yapmıştı. Bir de şeye gelmiştik. KOBİ'ler bunların nasıl farkına varacak? Aslında biraz da orada şey yapmak lazım. KOBİ'lerin bunun farkına varması daha önemli benim açımdan. Çünkü siz inanılmaz bir fırsat sunuyorsunuz. İnanılmaz bir altyapı sağlıyorsunuz belki bir yerde.
Evet.
Yeni açılan bir şirket kendisini oraya koyduğunda belki de üzerine geldiğinizde sadece yol tarifinden ziyade imal ettiği ürünler, ihraç ettiği ürünler, işte yeni ürünleri, indirimleri, kampanyaları var mı vesaire pek çok olacak ve bunu siz lokasyonla birebir eşitleyebiliyorsunuz.
Evet.
Bu çok önemli bir değer. Özellikle en başından beri söylediğimiz KOBİ'ler, özellikle bu sosyal mecranın farkına varan KOBİ'ler, bu tip işlerin farkına varan KOBİ'ler daha başarılı olacak önümüzdeki dönemde ve bu bir yerde Başarsoft'un da başarısı olacak.
Kesinlikle. İnşallah.
Geçtiğimiz dönemde de bilişim şirketleri içerisinde ilk 50'de yer aldınız Başarsoft olarak. Bu sene de büyümeye söylüyorsunuz. Korkarım bundan sonra bilişim üzerine pek çok şirket <laughs> artık yavaş yavaş yığılmaya başlayacak.
Biz yaklaşık 2-3 yıl önce bir araştırma şirketi var. Her sene gönderiyorlar. Bir anket formu var. Ben pek dikkate almıyordum. Bunu bir gönderelim dedim muhasebe ekibimize. Sonra bir baktık ki biz ilk 50'de seçilmişiz. Hızlı büyüyen 50 teknoloji şirketini seçiyorlar.
Şirket arasında.
Son 2 yıldır ilk 50'deyiz. İnşallah bu sene de ilk 50'deki yerimizi korur ve büyümeye devam ettirdiğimizi herkese göstermiş oluruz. Bu tür bilgiler tabii bizi motive ediyor. Çalışanlarımızı motive ediyor. Aslında büyüdüğünüzü görüyorsunuz ama uluslararası bir firmada işte diyor ki bu firma hakikaten böyle büyümüş. Dolayısıyla birçok yatırımcı sizi radarına alıyor, geliyorlar, görüşüyorlar. Gerçi şu an öyle bir hedefimiz yok, bir planımız yok ama bu bile keyif verici bir şey. KOBİ'lerle ilgili sorunuza gelince aslında yeni ticaret kanunu da yine getirdiği şeylerden birisini biz bu Kaydet.com paketinin içerisine koyuyoruz. Hatta onun üzerine başka ek paketler de var. Ne yapıyoruz? Bir KOBİ için tasarlanmış bir full paket o aslında.
Hı hı.
Pakette neler var? İşte navigasyona, Google'a kaydediyoruz ama web sitesi yoksa web sitesi ekletiyoruz. Bir e-ticaret yapmak istiyorsa e-ticaret sitesi paketi, başlangıç paketi önerebiliyoruz. Bunlardan faydalanarak aslında KOBİ'yi sanal dünyaya taşımış oluyoruz. Dolayısıyla çok kolay aslında bunlara başlamak. Birçok teknoloji şirketi de bunları tanıştırınca sektör büyüyebiliyor. Şöyle düşünün, siz aynı zamanda Türk Telekom'sunuz. İnternet satmanız lazım.
Hı hı.
Ben 2 milyon işletmeyi internete taşırsam o 2 milyon işletme ADSL abonesi olacak. O 2 milyon işletme ADSL abonesi olduğunda bir web sitesi konulacak, bir hosting hizmeti sunulacak ve bir internet şebekesi kullanımı sağlanacak. O zaman ne olacak? Ticarette eşitlik sağlanacak veyahut da fiziksel avantajlar rekabet avantajı olmak durumunda kalmayacak.
Kalmayacak, evet.
Siz büyük bir AVM'de 10 bin dolara mağaza açamayabileceksiniz ama onun yaptığı ciroya ulaşabilecek bir altyapıya ulaşacaksınız.
Antep'teki bir çikolatacı çok rahat ürünlerini Türkiye'nin her yerine pazarlayıp gönderebilecek.
Kesinlikle.
Belki de Antep'te yolu üzerinden geçen insanların cebine de bir ikaz gelecek şu anda <laughs> falan şekerlemede şu kadar <laughs> indirim var, faydalanın diye.
Antep'le ilgili çok kısa bir şey söyleyeceğim. Şu konuştuklarımızı çok güzel anlatıyor.
Evet.
Bir çarık imalatçısı var. Çok da eski bir çarık imalatçısı. 4. jenerasyon ve onun bir web sitesi var. Bu web sitesi sayesinde Hollywood'la tanışmış. Ve şu anda Hollywood'da çekilen bütün eski dönem <clears throat> filmlerinin hepsinin çarıklarını bu beyefendi yapıyor.
Bravo.
Şu e-ticaretin ne anlamına geldiğini anlatmak adına çok çok değerli. Hatta en son Truva yapılırken de yine bütün çarıklar Antep'teki o beyefendiden gitmişti. Benim tanışma fırsatım olmuştu. Çok güzel anlatıyor aslında şu global dünyanın ne hale geldiğini şu anda.
Evet.
Evet.
Alim Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Yayınımıza katıldınız, bizi bilgilendirdiniz. Özellikle son dönemde bu navigasyon ve hani Google'a sorduk meselesi çok gündemde. Umarım şirketler ve insanlarımız bunu daha fonksiyonel, daha güzel amaçlar için kullanırlar. Hayatlarını kolaylaştırır. Sevgili seyirciler, Gündem Artı Ekonomi'nin sonuna geldik. Kapatmadan geçtiğimiz hafta ve bu haftaki piyasa verilerine kısaca bakalım istiyorum. Dolar geçtiğimiz hafta 1.76 liraymış. Euro 2.32 lira, borsada 57.949'dan kapatmış. Şu saatler itibariyle borsaya baktığımızda 61.120 seviyelerinde borsa uzun bir süre sonra 61.000 seviyesini geçti. %1'e yakın bir primli seyrediyor. Dolar 1.74, Euro 2.31, Euro dolar paritesi de 1.32 seviyesinde. Efendim bu hafta bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek ümidiyle.